Yeni bir sayfa oluşturduğunuzda Dreamweaver Untitled Document olarak bir dosya oluşturacaktır. Bu dokümanın başlığını mutlaka yapmak istediğiniz sayfanın başlığına uygun olacak şekilde değiştirin. Doküman oluşturmadıktan sonra bunu değiştirmezseniz daha ileride güncellemeyi unutabilir ve dokümanınızın Untitled Document olarak kalmasına sebep olabilirsiniz. Bu nedenle iyi bir alışkanlık olarak yeni bir doküman oluşturduğunuzda mutlaka bu adı değiştirmenizi öneriyorum. Yine iyi bir alışkanlık olarak dokümanınıza bir başlık verdikten sonra mutlaka dokümanınızı kaydetmeli ve dokümanınızı kaydederken de ismini yapmış olduğunuz sayfa ile ilişkili bir şekilde vermelisiniz. Örneğin bu hakkımızda sayfası için uygun olabilecek isimlerden bir tanesi hakkımızda.html olabilir. Tabi burada dosya isimlerini verirken Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Dolayısıyla hakkımızda olarak dosya ismini kaydedeceğiz. Dosyayı kaydedebilmek için File'dan Save butonuna basarak kayıt penceresini açabilir ve dosyanıza bir isim verebilirsiniz. Kaydet butonuna bastığınızda dosyanız sabit diskinize kaydedilecek ve site görünümü içinde yer alacaktır.